Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. Fonksiyonlarla ilgili bir soru. Aslında keyifli, zevkli bir soru. Hemen bir bakalım ve hatırlayalım önce sorumuzu. X ve Y 4'ten büyük olmak üzere arkadaşlar. X ile Y'nin toplamı fonksiyon nereye götürüyorsa X ile Y'nin çarpımını da oraya götürüyormuş. Ve burada bir şey vermiş. F9'un 9 olduğu. Peki size neyi sormuşum? Ona gelince de F8'in ne olduğunu sormuşum. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim arkadaşlar. Tabii ki sorumuzun çözümü fonksiyonun verilen tanımından geçiyor. Yani fx artı y'nin fx çarpı y olmasına. Şimdi biz f9'u biliyoruz. F9'u nasıl yazabiliriz arkadaşlar? F 4 çarpı, pardon 4 artı 5 diye yazabilirim. Bu da ne demektir arkadaşlar? F 4 çarpı 5 demektir. Peki bu da nedir arkadaşlar? F 20'dir. Şimdi bakın. Aynı düzende sırada gitmeyi başaracağız. Tekrar alıyorum F20. Bu sefer neyle neyin toplamı olabilir diye kendime bakıyorum. F ne diyelim? 4 ile 16'nın toplamı diyeyim bu sefer. Bu ne demektir? 4 ile 16'nın çarpımı olacak demektir. Peki bu da ne olacaktır? F 64 olacaktır. Peki tekrar geliyorum. F bu sefer 64 nedir arkadaşlar? Bu sefer çarpıdan gideyim. Nedir? F 8 çarpı 8 demektir. Peki 8 çarpı 8 ne demektir? F 8 artı 8 o da F 16 demektir. Peki F 16 nedir? İşte burada olay artık bitiyor. Bu sefer buna F4 çarpı 4, diğerine de F4 artı 4 eşitliyorum. Peki bu da neye eşit oluyor arkadaşlar? F8'e eşit oluyor. Yani F9 neye eşitmiş arkadaşlar? F8 eşitmiş. O zaman F8'in değeri de kaç olmalıdır? 9 olmalıdır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Çalışmakla kalıyorsunuz.